Günaydın sevgili izleyiciler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'dan hepinize merhabalar.
Herkese merhabalar, günaydın.
Aydın, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Çünkü dün 99. yılını kutladık Cumhuriyetimizin. Çok keyifli, çok böyle coşkulu kutlandı. Çok güzel bir gündü. Ben bugün enerjisini onu taşımaya devam ediyorum. Hatta 10.
Evet.
yıl marşıyla falan girmek <laughs> istedim biliyorsun programa.
<laughs> Evet. İçeride prova yaptık ama seslerimi tutturamadık, değil mi?
Evet, sen daha güzel söylüyorsun. Aydın çok güzel söylediği için.
Estağfurullah.
Gerçi burada bize marşa eşlik edecek harika sesi olan bir başka meslektaşımız var.
Evet.
İstersen kendisini de anons edelim ve sohbete devam edelim. Yine çok önemli ve güzel bir konudan konuşacağız çünkü. Dermatoloji uzmanı Doktor Dilek Başaran bizimle birlikte bugün. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim övgüleriniz için öncelikle.
Efendim, dinledik biraz önce sesinizi. Hani bizim camia biliyor zaten nasıl güzel şarkı söylediğini ama ben de dinlemiş bulundum.
Evet, 10. yıl marşı da tabii her sese yakışıyor bence.
Aydın'ın sesi ayrı. Neyse, bir gün söyleyeceğiz. Bir gün söyleyeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Yeni nesil. Şimdi plazmayı biliyoruz. Plazmaları duyduk. Ne kadar etkili olduklarını da biliyoruz ama yeni nesil diye senin bize bugün bu sabah programda bilgi vereceğin yepyeni bir konu var.
Evet.
Nedir plazma?
Şimdi plazma önce evet bizler biliyoruz ama seyircilerimiz için ben tekrar bir tekrar edeyim. Aslında plazma maddenin dördüncü hali denilen bir form. Katı, sıvı ve gazdan sonra gelen ve etkileşime çok açık bir formu maddenin. Çünkü iyonlaşmış ve enerjiyi çok kolay transfer eden bir modu maddenin. Biz plazmayı tıpta daha önceleri neyde kullanıyorduk? Yani en çok sterilizasyonda kullanılan bir madde ama halkımız en çok nerelerde duymuştur? Bu plazma penler, plazma cihazlarıyla göz kapağı operasyonları gibi işlemler yapılıyor. Çünkü plazma ısı yaratıyor. Maddeyi nasıl söyleyeyim, havadaki oksijeni o esnada ozona çevirerek bir yandan da bir ısı meydana getiriyor. Ve bu esnada minik minik cildin üzerinde büzüşme alanları oluşturuyor.
Çeşit buharlaştırma da yapıyor değil mi?
Aslında evet, yani cildi bir çeşit buharlaştırıp uçuruyor. Biz buna ablatif diyoruz tıpta.
Hı hı.
Hı hı. Evet.
Ve bu ablasyonun sonucunda da cildin yüzeyi büzüşüyor. Ve sadece yüzeyinde bu şekilde kalmıyor. Normal enerji bazlı cihazlarda cildin yüzeyinde etki daha fazlayken derine doğru gidildikçe azalıyor aslında. Ama burada plazmanın özel etkisinden dolayı cildin derine doğru gidildikçe piramit şeklinde etkinlik artıyor ve bu esnada cildimizin derindeki hücreler, özellikle bu kolajenimizi üreten fibroblastlar bundan etkileniyorlar ve fibroblastlarımız da cildimize esnekliğini, sıkılığını veren
Hı hı.
Evet.
kolajeni daha fazla üretmeye başlıyorlar.
Bunu şöyle aslında özetleyebilir miyiz? Siz tek bir noktadan, çok küçük bir noktadan girip içeriye doğru böyle genişleyen bir şekilde bir etki elde ettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet, aslında Girmiyoruz da, yani plazmanın en büyük özelliği plazma cihazının hiçbir zaman deriye temas etmemesi.
Yani evet.
Deriye temas etmeden sadece arada bırakılan o küçücük alandaki gazı iyonize ederek.
Leke kalıyor mu orada hiç? Yani bir nokta şeklinde orada bir reaksiyon oluşuyor mu ciltte?
Tabii ilk anda oluşuyor ama yani birkaç gün içerisinde o geriliyor.
Evet.
Biz bunu en çok neyle kullanıyorduk? İşte küçük lezyonların eksizyonu, çıkarılması, göz kapaklarında özellikle uygun göz kapaklarında, göz kapaklarının daraltılma yoluyla göz kapağı ameliyatına gitmeden gözün daha açık hale getirilmesi.
Hı hı. Evet.
Hemen ondan konuşalım mı biraz doktor hanım?
Tabii.
Şimdi dedin ki fibroblastlar.
Evet.
Fibroblastlar bizim için cildin en önemli, daha doğrusu <laughs> hücreleri, cildin hücrelerinin
Evet.
Tabii.
faaliyeti de en önemli konumuz. Çünkü kolajeni sentezliyorlar. Ne kadar gençlerse cildimiz o kadar genç. Bu göz kapağında ameliyatsız cilt gençleştirme ya da işte iyileştirme çok zor anlaşılan bir şey. Bazen ben bile hastalarıma anlatırken zorlanıyorum. Nasıl yapılıyor göz kapağı operasyonu ameliyatsız?
Ameliyatsız olarak bu bahsettiğim gibi küçük küçük noktalar şeklinde bütün göz kapağını tarıyoruz. Bu esnada hem derinin en yüzey tabakası, epitel tabakası, epidermis tabakası dediğimiz en yüzeyde bir uçurma, yani minik minik o bölgede bir yok ediyoruz orayı ve ondan sonra etrafındaki deri de büzüşerek bu delikleri kapatıyor.
Hı hı.
Ama bir yandan da dediğim gibi asıl etki aşağı doğru gidip fibroblastların daha fazla çalışmasını sağlayarak göz kapağına eski esnekliğini vermesi oluyor.
Hangi yaşlarda önerirsin?
Burada göz kapağının muayenesi de önemli. Yaş hani çok farklı fark edebiliyor. Gözü hala kapattığında çok büyük bir katman kalıyorsa bu ameliyata gidecek bir göz kapağı demektir. Yani burada hasta seçimi çok önemli. Evet. Ameliyata gitmesi gereken bir göz kapağını yaptığımızda çok memnun edici sonuç alamayabiliyoruz. Yani ya da alsak da çok kalıcı olmayabiliyor. Ama ameliyata gitmeyecek göz kapaklarında çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Evet. Bir şey soracağım burada ben. Şimdi dediniz ya ameliyat, ameliyat dışı tedavi ayrımını çok iyi yapıyoruz. Peki hemen etki görüyor muyuz bunda yoksa belli bir süre beklemek gerekiyor mu?
Hemen de etki görüyoruz aslında.
Evet. Etkisi görünüyor ama bir taraftan kolajen sentezi.
Evet. Bir taraftan da hemen bir etki görüyoruz ama etkinin 3 ay içerisinde kolajenin çünkü sentezlenme süreci 3 ay, 3 ay içerisinde daha da iyi bir etki görüyoruz.
Peki ne kadar bir beklenti oluyor? Yani bu ne kadar koruyor cildi? Ne kadar sonra tekrar yapmak gerekebilir? Yani böyle.
Tabii ki yani sonuçta göz kapağı ameliyatında bile sonra tekrar yapmak gerekebiliyor. Çünkü insan sürekli bir şekilde yaşlanma süreci yaşayan bir varlık. Bu nedenle tekrar etmek gerekiyor. Bu zaten bildiğimiz plazma. Yeni nesilde ki farklılıklardan bahsedersek,
Evet. Evet. Evet, bir de yeni nesil dedik ama evet onu
Lütfen.
aynen yeni
Yeni nesilden
da biraz <laughs>
nesildeki
bahsedelim.
evet.
burada aslında
Hep plazma var her yerde.
Ama plazmada
Herkeste plazma var.
bundan da çok güzel söylediniz.
ama çok evet suistimal edilen bir şey.
Ona da bağlı geçmeden önce ben de ona
Yani ben görüyorum hatta bazı
Evet, evet.
tabii.
komplikasyonlar da oluyor.
Şimdi bizim
Çok doğru.
Gördüm yani.
doktorlar olarak ilk
Evet.
Çok doğru.
görevimiz tabii ki sağlığı korumak.
Evet.
Sağlığı korumak noktasında ben burada bahsetmek istiyorum. Özellikle sosyal medyada karşımıza çok çıkıyor.
Lütfen.
Artık hani doktor olmayan hani ev hanımlarına bile plazma pen eğitimi adı altında eğitimler veriliyor ve bununla ilgili işlemler yapılıyor. Maalesef bana bununla ilgili çok komplikasyonlar geliyor, bir sürü yanıklar, düzeltmekte bayağı bir zorlandığımız durumlar ve bunun dışında daha da önemlisi bir dermatolog olarak en çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi benlerinizi birkaç dakika içinde yok ediyoruz. Plazma ile benlerinizi uçuruyoruz. Şimdi ben bir dermatoloji uzmanı olarak bile bir bene dokunmadan önce oldukça düşünüyorum ve bir ben eğer muayene edilip gerçek melanosit ben hücrelerinden kaynaklandığı görülürse asla hiçbir şekilde enerji bazlı bir cihazla ona dokunmamak gerekiyor.
Değil mi?
Benim burada en büyük korkum önümüzdeki yıllarda malign melanom dediğimiz ve gerçekten ölümcül olan bir kansere gidişin çok daha fazla görüleceği. Çünkü bilir bilmez herkesin elinde bunların maalesef kullanıldığını ve gerçek benlerin yakıldığını görüyoruz.
Evet.
Tekrar edelim mi? Lütfen uzman bir hekime bu konuda başvurun. Hele hele cildinize hasar verecek, ki biz ona ablatif diyoruz ama yakacak, hasarlayarak iyileştirecek bir cihazı asla ve asla evde ya da hekim olmayan birine yapamazsınız. Çünkü cildinizde kalıcı bir hasar kalabilir. Aman daha bile kötüsü kansere bile gidebilecek bir sorun oluşabilir.
Evet.
O yüzden lütfen dikkat edin bu konuda diyelim.
Çok önemli. Ama biz yeni nesle geçelim bence.
Yeni
Evet.
Ben onu merak ettim.
nesil plazmaya geçelim.
Yeni nesil plazmada ise bu sıcak olmadan, yani soğuk plazma diye geçiyor, plazma duşu diye geçiyor.
Tamam, yeni nesil.
Aslında plazma porasyon yöntemi diyebileceğimiz bir şey ve bunun çok farklı etkileri var. Birincisi bu bahsettiğim gibi ilk başta sterilizasyon, dezenfeksiyon durumlarında kullanılıyor. Çünkü cildin yüzeyinde ozon oluşturuyor ve bu ozonla özellikle o bölgedeki bakterilerin yok edilmesini sağlıyor.
Evet.
Bakteriler deyince ilk aklımıza gelen cilt hastalığı da mesela yüzümüzde düşündüğümüz akneler.
Hı hı.
Aknelerde çok güzel sonuçlar aldım ve kliniğime bu cihazı sokmaktan çok mutlu olduğum noktalardan bir tanesi. Çünkü anında bir aknedeki mikrobik durumu yok ettiği için o sarı iltihaplı aknelerde anında bir kuruma görüyoruz.
Evet.
Bunun dışında yağ üretimini de sebum üretimini de azaltıyor. Bu nedenle ileri dönemde de tekrar aknelerin oluşmasını etkileyen bir durum var.
Evet.
İkinci etkisi demin de bahsettiğim gibi fibroblastlar üzerine. Fibroblastları bu sıcak etki olmadan da plazma porasyon, plazma duşu yöntemiyle de fibroblastları aktive edebiliyoruz ve bir yandan işte akneleri tedavi ederken ya da aknesi olmayan hastalarda ince kırışıklıkları tedavi ederken bir yandan da cildi sıkılaştırmış oluyoruz. Bir başka bahsedebileceğim etkisi ise aslında çok gerçekten bence tıpta gene çığır açan bir olgu. Plazma porasyon dediğimiz olgu. Yani Hücre zarını direkt etkileyerek derinin geçirgenliğini arttırıyor. Normalde biliyorsunuz derimiz belli büyüklüğe kadar molekülleri geçiriyor ve sürdüğümüz zaman her şey derinin altına geçmiyor. Ama bu geçirgenliği oldukça arttırıyor plazma ve derinin altına istediğimiz etken maddelerin çok kolay geçmesini sağlayabiliyoruz.
Mezoterapiye mi giriyoruz burada?
Evet, aynen. Buradan iğnesiz mezoterapiye giriyoruz.
Ve aslında evet.
Ağrısız mı oluyor?
Tabii ki ağrısız ve
Ha,
Bir dakika, bu çok
iğnesiz bir
çok iyi.
önemli.
mezoterapi.
Ama o zaman şöyle özetleyebilir miyiz?
Hı hı.
Sizin bir cihazınız var, yani bir cihaz var.
Hı hı.
Bu cihaz cildi hem temizliyor hem O3 gazı ile yıkıyor, değil mi?
Evet, aynen.
Cildi daha geçirgen hale getiriyor. Hiç mezoterapi yapmasak bile kolajen sentezini evet artırıyor ama mezoterapi de yapabiliyoruz üstüne.
Sürdüğümüz zaman aynen mezoterapi ve mezoterapi de yapabiliyor bir cihazla.
Ürünün cildin orta tabakalarına, alt tabakalarına ulaşmasını
Evet.
Geçmesini aynen sağlıyor.
sağlıyor ağrısız bir şekilde. Evet tabii çok etkileyici, çok güzel.
Evet. Gerçekten heyecan verici.
Özellikle iğne fobisi olanlar için çok etkileyici.
Kesinlikle iğne fobisi olanlar için, yani mezoterapi sen de çok yapıyorsun Serracığım.
Çok da yapıyorum.
Aynen. İğnenin de tabii mezoterapide aslında travmatik etkisinden dolayı bir faydası var. Ama iğneden korktuğu için mezoterapi yaptıramayan çok hastamız var gerçekten. Bu noktada ben tabii
Ya da destekleyici olarak.
Evet.
ben mesela hastalarıma mezoterapi yapmadan önce kesinlikle uyguluyorum cihazı. Çünkü birincisi hem cildi hazır hale getiriyorum, sterilize etmiş oluyorum. İkincisi fibroblastları uyarıyorum. Üçüncüsü iğneyle yaparken bile ister istemez bir miktar dışarıya çıkıyor ürünümüz.
Tabii.
O ürünün de emilmesini sağlıyorum ve bir taşla birkaç kuş birden vurarak beni ileriye götüren bir cihaz.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu çok keyifli bir konu. Canlı yayının süresi sınırlı, yoksa
Evet, yoksa ben çok konuşurdum
Evet,
hakikaten bu çok çok
daha. <laughs>
bitmeyecek bir konu yani.
keyifli bir konu, çok zevkle dinleriz. Bir hekim arkadaşımız daha bizimle birlikte.
Evet. Evet, evet.
Bugün stüdyoda değil ama çekimiyle kliniğinden bize katılacak.
Evet. Evet. Profesör Doktor Feyza Eraydın, ortodonti uzmanı.
Anons edelim mi? Ve ortodontik tedaviler konusunda bizi bilgilendirecek.
Evet. Evet. Bağdat Caddesi'ne gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Merhaba, bugün size dijital diş hekimliğinden bahsedeceğim. Teknolojinin de gelişmesiyle dijital cihazlar bizlerin de kliniklerine girdi. Bunun sayesinde de işlerimiz çok kolaylaştı. Bu da hastalarımızı daha hızlı tedavi etmemize ve daha hızlı kararlar almamıza olanak sağladı. Bizim tedavilerimizde de işlemlerimizi hızlandıran ağız içi kameralarla hastalarımızın kayıtlarını almak oldu. Hastamızın bir de dinamik kayıtlarını alıyoruz. Yani konuşurken, gülümserken veya dudakları serbest pozisyondayken nasıl bir oran var, nasıl bir duruş var, bunların kaydını alıyoruz. Ve bunlara göre hastamızla birlikte ideal tedavi planlamasını yapıyoruz. Hastalarımızın yüzüne bakarak yüz şekline göre dişlerinin şekillerini belirliyoruz veya dişlerinin renklerini belirliyoruz. Ve bu doğrultuda bazı tedavi planları yapıyoruz.
Tabii bu durumda bizim işlerimizi en çok kolaylaştıran şey ortodontik tedaviler oluyor. Kısa süreli ortodontik tedavilerle dişleri dizip ideal açılı, ideal ilişkili, yani alt üst çenelerin ideal ilişkilerini sağlayıp zirkonyum veya lamine için dişleri hazırlıyoruz. Bu durumda bizim tedavilerimizi kolaylaştıran en önemli materyaller de şeffaf plaklar oluyor. Tabii şeffaf plaklar nedir ondan bahsetmek gerekiyor öncelikli olarak. Şeffaf plaklar dişin üzerine ince bir kılıf şeklinde geçen ve dişleri aşama aşama kuvvet uygulayarak dişleri kemik içerisinde bir noktadan farklı bir noktaya doğru yavaş yavaş taşıyan, kuvvet uygulayan şeffaf plaklardır. Hastamız kliniğimize geldiğinde ağız içi kameralarla yine kayıtlarımızı alıyoruz ve teknisyenimize bu kayıtları gönderiyoruz. Tabii ki de reçetelendiriyoruz. Yani dişler nasıl bir hareket istiyoruz? Dişi döndürmek mi istiyoruz? Dişi yukarı mı almak istiyoruz? Veya iki diş arasındaki mesafeyi kapatmak mı istiyoruz? Biraz dişleri ileri doğru itmek mi istiyoruz? Bunun gibi komutları yazarak teknisyenimize gönderiyoruz ve bize bir dijital planlama oluşturuyorlar. Yani tedavi sonucunu aslında bu aşamada artık görebiliyor oluyoruz. Ve bu görüntüleri hastalarımızla paylaşabiliyoruz. Ve hastalarımızın istediği doğrultuda bu planlamalar üzerinde modifikasyonlar yapabiliyoruz. Sonrasında 2 hafta içerisinde plaklar basılıyor. Her bir plak yaklaşık 0,25 mm ya da 0,50 mm kadar dişlerde hareket sağlayan plak oluyor. Çapraşıklığın miktarına göre veya problemin miktarına göre 8-10 plak, 15-20 plak gibi farklı plak sayılarını plakları teslim aldıktan sonra hastamıza nasıl kullanılacağını anlatıyoruz. Bu plakların yaklaşık 24 saate yakın ağız içerisinde durmaları gerekir. Çünkü bir dişi hareket ettirebilmek için o dişe 24 saat boyunca kuvvet uygulamak lazım. Tabii şeffaf plakların en önemli avantajı istenildiği zaman çıkarılıp kenara koyulabilmeleri, önemli toplantılarda tedaviye ara verilebilmesidir. Bir diğer önemli bize kattığı fayda da uzaktan gelen hastalarımızda eğer görüşemeyeceksek plakları teslim ettikten sonra yine uzaktan tedavimize devam edebilmemizdir. Her bir plak 24 saate yakın kullanıldıktan sonra yaklaşık 10-12 gün arayla bir sonraki plağa geçilecek şekilde tedavi ilerlemeye başlar. Bir diğer güzel güncel haber de artık şeffaf plak tedavilerinin karışık dişlenmedeki çocuklarda da uygulanabilmesi. Bildiğiniz gibi hani klasik ortodontik tedavide braketli sistemler kullanılıyordu. Hala kullanılmakta ama şeffaf plakların da yenilenmesi, teknolojilerin de gelişmesiyle büyüme gelişim çağındaki, yani hem süt dişlerinin ağızda olduğu hem daimi dişlerin ağızda olduğu karışık dişlenme döneminde 6 yaşla 12 yaş arasında da şeffaf plaklar kullanılabiliyor.
Alttan sürecek olan daimi dişlerin sürebilmesi için yer oluşturulabiliyor. Veya üst çenede darlık varsa darlık çözülebiliyor. Alt çenede darlık varsa bu darlıklar yine şeffaf plaklarla çözümlenebiliyor ve daimi dişlerin sürecekleri ideal alanlar şeffaf plaklar sayesinde de oluşturulabiliyor. Evet, şeffaf plaklar artık her yaşta uygulanabilen, 7'den 70'e her hastada, kadın erkek her hastamızda rahatlıkla uygulayabildiğimiz ve tedavi seçeneklerimizi güçlendiren çok güzel malzemeler oldu. Hem estetik açıdan tedavimizi görünmez hale getiren hem de sağlık açısından güzel tedavi seçenekleri sunan şeffaf plakları artık rahatlıkla tercih edebiliriz tedavilerimizde. Bu nedenle ileride oluşabilecek daha zorlu tedavileri engellemek açısından erken müdahaleyle, hatta bu görünmeyen plaklarla tedavilere mutlaka başvurmalıyız.
Çook Yaşa devam ediyor. Çok Yaşa'nın bu bölümünde sevgili Aydın Arslan bizlere diz protezi konusunda bilgi verecek.
Evet.
Aydın, diz protezleri de çok önemli. Daha doğrusu eklemlerin artık ayakta durmaya, yürümeye izin vermediği noktada hayatımızın devam etmesi ne kadar zor değil mi? Yani bunu bir protezle yeniden gerçekleştirmiş olman, ortopedi hekimlerin gerçekleştirmiş olması çok keyifli. Çünkü ben izliyorum böyle, öyle güzel röportajlar yapıyorsun ki protezlerini takmışsın, yürüyor. 2 gün önce gördüm bir hanımefendi.
Evet. Evet. Tabii diz protezi çok yüz güldürücü bir ameliyat ama tıbbın her alanında olduğu gibi endikasyon çok önemli.
Hı hı.
Doğru endikasyon, doğru hastaya yapılan bütün işlemlerde aslında biz çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz.
Doğru.
Şimdi biz diz protezi ameliyatı yapıyoruz ama bunu belli bir yaşın üzerinde, belli şikayetleri olan ve medikal yani cerrahi dışı tedavilerle iyileşmeyen hastalarda ısrar ediyoruz önce iyileştirmek için ameliyat yapmadan. Ama baktık olmuyor, yapacak bir şey kalmadı. O zaman da protez ameliyatı yapıyoruz. Protez ameliyatları dediğim gibi çok yüz güldürücü ameliyatlar. Bizde literatürde %98-99'lara varan başarı oranları var. Bir de hastaların bize söyledikleri memnun musunuz diye sorduğumuzda yaklaşık %85 civarında bir memnuniyet oranı olan bir ameliyat türü aslında.
Peki diz protezini bize gösterir misin? Tam olarak nereye?
Evet, ben yine maketlerimle geldim, oyuncaklarımla.
Lütfen maket. Ya ben de zaten kıskandım. Ben de maketimi getirdim bugün.
Evet, gördüm maketini, evet. Şimdi bu normal diz maketi, bu da protez uygulanmış diz.
Hı hı.
Evet, şimdi protez uygulanmış dizde bu yeşilleri görüyorsunuz. Tabii protezler yeşil değil, aslında onlar daha metalik renkler ama burada görünebilsin diye bu şekilde uygulanmış.
Evet.
Menisküsler, ayna kemiği, içerisinde dizin bağlar, iç yan bağ, dış yan bağ, ön çapraz, arka çapraz ve kıkırdaklar. Biz eklemin bu iç yüzeyindeki menisküs ve kıkırdakları belli tekniklerle, cerrahi yöntemle alaraktan, keserekten bu şekilde implantlar yerleştiriyoruz. Peki bunlar ne işe yarıyor? Şimdi diz protezini neden yapıyoruz?
Diz protezini yaptığımız hastaların en önemli şikayeti ağrı ve hareket kısıtlılığı. Genelde bu hastalar gece uyuyamayan ağrıdan dolayı. Mesela markete gitmesi gerekiyor, ekmek alacak. Markete ekmek almaya gidemeyen hastalar. O derece, evet.
Aslında günlük hayatı, sosyal hayatı çok kısıtlanmış kişiler.
Evet, evet, çok kısıtlanmış kişiler. Biz bu protezi yaptıktan sonra aynı gün sabah yaptık, akşamına basıp yürütüyoruz.
İşte bu çok önemli.
Lavaboya, tuvalete gidip gelebiliyor. Oturup kalkabiliyor hasta. Birinci günden itibaren tabii iyileşmesi için bu sonuçta bir cerrahi yöntem. Bir hani bu ameliyatı açarak yapıyoruz içeriği size. Tabii ki iyileşme süresi var ama ameliyat sonrası da konforlu olan bir yöntem ve yeni, evet, yeni teknolojilerle de, yeni protezlerle de artık daha fazla bükülen protezler, daha farklı tekniklerle biz bu ameliyatları uyguluyoruz ve başarı şansı da gerçekten çok yüksek ama hak edene.
En çok bu merak ediliyordur değil mi?
Ameliyatı hak edene, evet.
Uygun olan kişiye. Hak eden derken dur onu bir açıkla o zaman, hak eden ne demek?
Uygun olan. <laughs> Evet. Ameliyatı hak eden kişi dediğimiz gibi gece uykudan uyandıran ağrısı olan, 100 metre, 200 metre yürüyemeyen, hayat konforu çok kısıtlanmış, oturup ağlayan hastalarımız var. Yani artık ağlamış, gözleri morarmış, öyle geliyor hastalarımız. Şimdi yaş da önemli ama 45 yaşında da tekerlekli sandalyede olacak kadar kötü durumda olan birine işte biraz daha ileri yaşı bekleyelim demek de yanlış oluyor.
Demek de yanlış. Kilo önemli mi?
Evet, onu da tabii ki kilo da önemli ama belli bir işte morbid obez sınıfına girmiyorsa biz o kişileri tabii öncesinde bir anestezi konsültasyonu, çok ciddi bir şekilde ameliyat öncesi değerlendirme, sonrasında uygunsa, riskler her şey uygunsa ameliyatlarını uyguluyoruz tabii ki.
Girmiyorsa. Yaşlılık deyince bir başka konu var tabii. İstersen birazcık da diğer noktaya gelelim.
Evet, evet, evet,
Yaş almak hepimizin eninde sonunda, yaşlanmak daha doğrusu ya da yaş almak daha doğru bir kelime, gittiği yer. Doğru yönettiğimiz zaman yaş almayı iyi sonuçlanıyoruz.
evet,
Bu eklemlerde de böyle, yüzde de böyle.
evet, evet, evet.
Senden yardım isteyebilir miyim?
Tabii ki sen bugün kıskandın, maket getirdin, anlıyorum.
Ya öyle oldu.
Bizim de maketimiz var değil mi? <laughs>
Aydın her hafta eklem maketleriyle stüdyomuza geliyor.
Evet.
Çok güzel açıklıyor. Ben de şöyle bir yaş almış, yaşlanmış yüz maketiyle bugün biraz anlatmak istiyorum. Belki biraz daha konu anlaşılır olur.
Ben de üstünde plazma uygulayabilir miyim birazdan?
Çok memnun olurum. Harika olur. Göz kapaklarına da biraz plazma alabilirsek <laughs> Dilek Hanımcığım.
İhtiyacı var bak endikasyon olarak.
Çok evet, bu yüzün pek çok şeye indikasyonu var. Yüzümüz bu noktaya gelmeden yeni teknik dolgu uygulamalarıyla bunu nasıl geciktiririz, nasıl önleriz, minimumunu nasıl tutarız?
Hı hı. Hı hı.
Aslında biraz bundan bahsetmek istiyorum.
Evet. Az önce içeride anlatıyordun. Çok güzel anlatıyorsun. O kadar güzel canlandı ki kafamda. Dolgu uygulamaları var, askı uygulamaları var. Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki. Aslında askı deyince çoğu zaman izleyicilerimizin aklına ipler, askılar geliyor.
Hı?
Burada uygulayacağımız ya da benim anlatacağım nokta tamamen tamir mekanizması.
Evet.
Yani enjeksiyonlarla yüzü yukarı doğru asan ligamanları, asıcı bağları nasıl güçlendiririz?
Burada hemen anlatabilirim. Yüzümüzün bazı bölgelerinde yüzümüzü yukarıda tutan, sıkı tutan asıcı bağlarımız var. Biz onlara ligamanlar diyoruz, rüçen ligamanlar. Göz kenarında var. Yüzümüzün ortasında, orta yüz bölgesi dediğimiz alanda aşağı doğru inen, burada zaten ikiye ayırmış cildimizi.
Evet.
Sanki bu hastalarım gelir, burada bir şişlik oldu Seran Hanım der. Aslında o bir şişlik değildir. Aşağı doğru gevşeyen yüzümüzün oluşturduğu şekildir. Çiğneme kasımızın olduğu bölgede, yanağımız diyelim oraya, alt bölgede var. Dudak kenarıyla çenenin, çene kemiğinin birleştiği bölgede var, kulak önünde var. İşte bu gevşeyen bağlar aşağı doğru indiğinde, cildin altındaki yağ dokusu da azaldığında tek yaptığımız şey volüm vermek için uygulanan dolgular olursa estetik ve güzel olmuyor.
Evet.
Yeni teknikle, yeni uygulamalarla biz artık bu asıcı bağları yukarı doğru kaldıracak, tamir edecek, kolajeni tetikleyecek enjeksiyonlar yapıyoruz. Ve yaptığımız dolgu uygulamalarında yüzün orta bölümüne değil, hani hep böyle şikayetler geliyor ya, şişti buraları diye.
Hı hı.
Artık değil. Dış bölgesine, yanaklarımızın dış alanlarına ve yüzün dışına boşalan bölgelere ve kaldırma efekti yaratacak şekilde bu asıcı bağlara uygulamalar yapıyoruz. Dolgu tekniklerini de bu şekilde revize ettik, yeniledik. Böylece hani şu aynanın karşısına geçer hastalarımız şöyle bir, değil mi, işaret
Aynen aynen.
Evet.
yapar, şöyle yapar.
Beni
Şöyle kalksın.
Şöyle, şöyle çok güzel oluyor.
şöyle yap.
İşte aslında bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yeni teknikler bize bunu veriyor.
Evet, yani yüzü asan bağları sıkılaştırıyoruz aslında.
Evet, tam olarak böyle.
Değil mi? Yani vidaları sıkıyoruz biraz buradan.
Bu da güzel bir tanımlama oldu. Aslında biraz
Ortopediden hemen vidalı bir yorum geldi.
yani ama güzel oldu, güzel bir tanım. Evet, dışarıdan vidaları sıkarak yüzü yukarıya doğru alacağımız teknikler uygulamış oluyoruz.
Evet.
Aslında elbette ki sevgili partnerimin söylediği gibi doğru ürün, doğru endikasyon, doğru alana konmalı. Yani herkes buna uygun değildir tabii ki. Her yaş ve her yüz buna uygun olmayacaktır. Önce endikasyonu doğru seçeceğiz. Yani hastamızı doğru seçeceğiz. Doğru ve uygun ürünü kullanacağız ve doğru teknikle uygulayacağız.
Evet.
İşte o zaman doğal oluyor.
Evet. Bazen çok ürün uygulamak da yüze zarar veriyor, değil mi? Yani ben çok görüyorum yani.
Veriyor. Veriyor.
Yani doğru, evet.
Sık tekrarlanan dolgu uygulamaları, dolgu bağımlıları çok estetik ve iyi görünmüyorlar.
Evet. Böyle bir konu da var.
Çok da önemli bir konu.
Bizim doktorlar olarak nerede dur diyeceğimizi de aslında hastalara
Evet.
Evet,
bilmemiz gerekiyor.
Bazen durdurmak gerekiyor hastaları.
evet.
Evet.
Aslında hastalarımızı durdurmak, senin yaptığın, biraz önce anlattığın gibi plazma uygulamaları, cilt yatırımları, mezoterapilerle desteklemek, dolguları da doğru teknikle birazcık çok abartılı olmadan uygulamak gerekiyor.
Evet, cilt kalitesini. Gerektiği yerde korkmaması gerekiyor hastaların. Bazı hastalarda dolgu istemiyorum diye geliyor ama ne istemiyor hasta?
Zaten
Yapay görünmek istemiyor.
Evet.
o yüzden doğru tekniklerle doğal olduğunu tekrar ediyoruz.
Aynen.
Çok teşekkür edelim mi sevgili arkadaşımıza? Dilek, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Yine bekliyoruz seni.
Evet, yine bekleriz.
İnşallah çok sevinirim.
Aydın, haftaya yine buluşacağız.
Evet, haftaya yine buradayız. Çok güzel konularımız ve çok güzel konuklarımız olacak.
Hızla geçti yine. Haftaya tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.
Çok yaşayın, sağlıklı kalın.